Bu hanımefendi arkadaşlar bebeğe karşı yanımızdaki, biz giriş katındayız arkadaşlar, balkona koymuş. İyi dedik, orada bakıyor. Sağ olsun komşular da seslenmedi. Komşunun çocuklarından huylan sen bebekleri taşı. Ama tabi taşırken bizim hanımefendi bebek üç tane olunca sayıyı şaşırmış. Birini atmış gitmiş. Bu da ortalığı bu hanımefendi de yıktı. Gittim çocukların elinden aldım. Mahallenin çocukları almış. Eve geldim. Tam eve geldim, yakaladım Şirin'i. Gördüğünüz gibi annesini emiyor. Size dedim bir uzun video çekeyim. Anne yakaladım annesini. Yok, burada emziriyor. Afiyet olsun. Yağ olsun, bal olsun. Bir sürü süt olsun. Çok zayıf arkadaşlar. Çok da yaş mama da alıyorum. Kuru mamanın kalitesini de alıyorum. Yok. Yavru çok ya. <laughs> Şöyle bir yakın çekim yapalım ya. Uy, nasıl güzel emiyor.